Herkese tekrardan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda size böyle bir video çekeceğimden bahsetmiştim. O yüzden hiç lafı uzatmadan direkt konuya giriyorum. Aranızda hiç böbrek taşı düşüren ya da lazerle kırdıran oldu mu bilmiyorum ama benim başıma böyle bir olay geldi ve sizinle paylaşmak istedim. Çünkü ben bununla <laughs> alakalı çok fazla video aradım YouTube'da, internette ve bence bu süreçler, ameliyat süreçleri paylaşılması gereken süreçler gibi geliyor bana. En azından hastaların biraz da olsa içini ferahlatmak amacıyla. Her neyse. Bundan 3 yıl önce benim çok fazla ağrıyordu ve o ağrıyla hastaneye gitmiştim. Bana en yakın hastaneye ve orada bana bir ultrason çekip böbrek taşım olduğundan bahsetmişlerdi. 3 tane böbrek taşım olduğundan, ikisinin küçük, bir tanesinin büyük lazerle kırılması gerektiğinden bahsetmişlerdi. Ben de çok üzerinde durmamıştım. Daha sonrasında 2 tane böbrek taşımı düşürdüm ve ben o ikisinden birinin büyük olan olduğunu düşündüm. Bu yüzden daha da üstüne gitmedim konunun. Çünkü doktor bir problem teşkil etmeyeceğinden bahsetti ve bunun genetik bir faktör olduğunu saptadık yapılan tetkikler sonucunda. Daha sonrasında 3 yıl geçti. <laughs> Yani gayet problemsiz, sıkıntısız atlattım. Tabii bu sıralarda ara ara idrar enfeksiyonu, işte iltihap, idrar yollarında iltihaplar, sistitler gibi şeyler yaşadım. Fakat ben bunları işte genetik, üşütme, hastalık gibi şeylerden kaynaklandığını düşünmüştüm. Ama bunların hepsi var olan böbrek taşlarımla alakalıymış. Neden böbrek taşlarım diyorum? Daha sonra geleceğim o konuya. Dediğim gibi böbrek taşı tanısı koyulduktan sonra ben 3 yıl daha hayatıma gayet normal bir şekilde devam ettim. Ta ki okulda bir gün böbreğime sancı girene kadar olduğum yerde kala kaldım. Hiç kıpırdayamadım. Birazcık sardım. Derin derin nefes alıp vermeye çalıştım. Belki geçer diye düşündüm fakat hiçbir işe yaramadı. Daha sonrasında iş arkadaşlarıma seslendim ve bir servisle en yakın hastaneye götürdüler beni. İlk önce hastaneye gittiğimde kalçamdan bir iğne vurdular. Ağrı kesiciydi. Daha sonrasında bir üroloji doktoru, ürolog geldi ve MR çekilmesi gerektiğinden bahsetti. Biz hemen acil MR çektirdik. Çünkü ben hala yani iğneyi yaptılar, yarım saat geçti, ben hala ağrıdan duramıyorum. Daha sonrasında doktor sonuçları gördü ve dedi ki senin çok fazla böbrek taşın var, 6 tane <laughs> böbrek taşın var. Nasıl yani dedim, ben dedim düşürdüm falan. O da dedi ki <clears throat> bir tanesi büyük, öbürleri küçük ama senin vücudun sürekli taş yapar vaziyette. Hani kum da var çünkü bu kumlar bir zaman sonra taşa dönüşüyor. Bu yüzden dedi lazerle dedi kırdırıp ameliyat olman lazım dedi. Başka yolu yok dedi. Yoksa bu ağrıyı böyle çekersin dedi. Ve doktor bana bunu söylediğinde düğünüme bir hafta vardı.
Düğünden bir hafta önce ben bu süreci yaşadım. Ve daha sonrasında eve geldim. Evde işte nişanlımla, ailemle oturduk, konuştuk ne yapabiliriz diye. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki tamam ben bu ameliyatı düğünden sonra olayım ama düğün süreci var, hazırlık var, düğünden sonra balayı var. Benim ondan sonra işte önemli toplantılarım var. Yani hani bu ne zaman geleceği, ne olacağı asla belli olmayan bir şey. Hani düğün esnasında da gelebilir ya da hayatımın çok önemli bir noktasında ya da yanımda kimse yokken olabilir. Çünkü kilit oluyorsunuz. Yani başka birisi size yardım etmezse ben hiç kımıldayamadım bile. Ondan dolayı dedim ki ben ertesi gün ameliyat olmalıyım. Gittiğimiz hastanedeki doktoru aradım ve konuştum. Ertesi güne hemen bir ameliyat randevusu aldık ve iş yerimden de izin alarak ameliyat olmaya karar verdim. Sabah erken saatte hastaneye gittik ve hayatımda ilk defa ameliyat olacaktım. Yani daha öncesinde hani kırığım bile olmadı, çıkıklarım, yani böyle işte zedelenmelerim, doku zedelenmelerim çok oldu ama kırığım bile olmamıştı ki ameliyat benim için, benim dünyamda çok büyük bir şeydi. Daha sonrasında hastaneye gidene kadar ve yatağa yatana kadar hiçbir şey hissetmemiştim. Ben nişanlım ve babamla hastaneye gittim. Daha sonrasında doktor geldi, sorularım var mı diye sordu. Önlüğümü giydirdiler ve benim ellerimde o zaman kalıcı oje vardı. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Ve dediler ki bu kalıcı ojeler çıkmıyor mu? Çünkü ameliyata gireceğiniz zaman ojelerinizi çıkartmanız gerekiyor. Hayır dedim, çıkmıyor ve kalıcı ojeli bir şekilde hayatımıza devam ettik. Neyse, hastaneye saat 8'de gittim ve 12'ye kadar bekledik. 12'de ameliyata aldılar ve o an çok garip. Yani odaya birileri geliyor. Çoğu beyaz önlüklü. Birinin elinde iğne var, birinin elinde kablolar var. Ondan sonra biri işte sana bone takıyor. Biri o sırada kolundan iğne yapıyor. Biri işte üstünü örtüyor, ameliyathane soğuk diyor falan. Böyle sanki çok absürt bir şeye hazırlanıyormuş gibi hissettim kendimi. Neyse, sedyeye yatırdılar. Böyle o <laughs> hastane, daha doğrusu filmlerde hastane bölümlerinde olur ya, işte hasta yatar, böyle arabayla sedyeyle gider ve böyle işte sevdiklerini görür falan. Aynı şey bana da oldu. Ve full narkoz alacağımı söylediler. O yüzden benim için hiçbir problem yoktu. Çünkü tedavi olmaktan, ameliyatlardan, böyle şeylerden korkmam. Çözüm ve sonuç odaklı olduğum için. Daha sonrasında asansörle aşağı indik, ameliyathaneye gittik. Ameliyathanedeki herkes çok relax. Tabii benim ilk ameliyatım benim için çok önemli ama onların bininci ameliyatı falan. Ve onlar için lazerle böbrek taşı kırma çok basit bir işlem. Neyse, beni yatırdılar. Parmağıma nabız okuyucu taktılar ve nabız yok dediler. Dedim ki Şu an hani yaşıyor muyum? Ruhum çıktı o mudu? Ben ölüyor muyum? Ne oluyor falan dedim. Meğer tırnağımda kalıcı oje olduğu için <laughs> nabız ölçer nabzı almıyormuş. Sonra onu toparladılar. Serum gibi bir şey takılıydı böyle yukarıda bir şey gördüm. Ona galiba böyle bir şey enjekte ettiler ve anestezist öyle olması lazım. Yanlışsam düzeltin lütfen. İyi uykular dedi. Ben de baktım saymıyor. <laughs> Çünkü benim için çok önemli. Kaçıncı dakikada uyuyacağım? Hep bunun goy goyu olur ya. Merak ettim. İçimden 5, 4, 3 falan derken 3'ü yarım yamalak hatırlıyorum. Yani gözlerimin kapandığını bile hatırlamıyorum. Daha sonra çıktığımda yine asansördeydim ve odama geçtim. Çok çabuk narkozu atlattım. Belki az ölçüde narkoz verdiler, ondan kaynaklı olabilir. Fakat narkozdan dolayı yüzüm bayağı şişmişti. Ameliyat yaklaşık 1,5 saat sürmüş ve odada da bir 3 saat dinlendikten sonra 3-4 saat sonra da çıktım. Yani bir günde tamamen taburcu oldum. Evet, ilk 3 gün ağrım oldu. Mide bulantım aşırı fazla oldu. Yani kusabiliyorsunuz, mide bulantısı da olabiliyor sadece. Ve ameliyat olduğum böbreğimde, benim sol böbreğimdeki tüm taşları almışlardı ve böbrek taşını doktorum bir kutunun içine koyup getirmişti. O kadar büyüktü ki 10 parçaya böldük bir tane taşı ve bu da o 10 parçadan bir tanesi diye getirmiş. Oldukça korkunç gözüküyordu. Daha sonrasında taburcu oldum, eve geldim ama ağrılarım devam etti. Bir hafta sonra da kontrole gittim tekrar zaten. Herhangi bir problem olmadığı saptandı. Benim için süreç gayet rahatlatıcı geçti ama korkutucuydu çünkü endoskopi yapıyorlar. Yani idrar yolundan kamerayla girip lazerli taşları kırıyorlar ve bu biraz korkutucu. Çünkü daha öncesinde kadın doğum kontrolüne giden kişiler varsa aranızda çatal denen bir şey var kadın doğumda ve dünyanın en <laughs> korkutucu şeylerinden biri bence. O yüzden hoş değildi. Ama ben de herhangi bir kanama, yanma ya da herhangi bir şok etkisi vesaire olmadı. Süreci çok güzel atlattım. O yüzden çok mutluyum. Eğer sizin de aranızda böbrek taşı ameliyatı olacak olanlar varsa doktorlarınızı iyi araştırın derim. Çünkü genelde açık ameliyat yapmak isteyenler oluyor. Yani açık derken işte karnınızdan delik açacağız, oradan gireceğiz falan diyenler oluyor. Ve bu işte bir ameliyat izine sahip olmanıza sebep oluyor. Benim yaptırdığım tamamen lazerli olduğu için hiçbir ameliyat izi, delik, deşik vesaire falan olmadı. Çünkü endoskopi yaptılar. Bundan dolayı da eğer sizin başınıza böyle bir şey gelirse, umarım gelmemiştir. Ama doktorunuzu gerçekten iyi araştırın. Ben Bahçelievler Medipol Hastanesi'nde ameliyatımı olmuştum. Çok da memnun kaldım. Belki bu anlattığım süreçler sizin için de bir gün yararlı ve faydalı olur. Umarım sizin başınıza böyle bir şey gelmez ama ben yine de sizinle bu İlk ameliyat anımı paylaşmak ve burada hatıra olarak bırakmak istedim. Her neyse, lafı çok uzatmadan sizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.